Buralar daha hasarlı. Her taraf hasarlı.
Burası normalde benim
Aynen vermeden önceki halini bir görsen gözünden kıskanırsın meyveyi. Vallahi.
Ya etek patates babamın yanında. Normalde pek gelirdi.
Bunlar soğan meyvesi gibi ilk olduğunda daha iyiydi bunlar. Mesela şu kirpi işaretleri hep girdikleri yerde.
Tarla soğan da beni koşturmaları lazım bunun içinde. Merhabalar, ismim Esra Yavuz, Domaniç Sefa Köylüyüm. 3 sene öncesi hibe olarak aldığım ahududu meyvesini dikmiştim. 2 senedir kök çalıştırıyordum. Bu sene ilk meyveyi almaya başladım. Tekrar aynı şekilde tarlaya bir gün yaklaşık 2-3 gün öncesinde toplamak için gelmiştim. Tam şu şekilde gelirken, ya ayının girdiği zaten belliydi başında. <coughs> Ama tarlanın içinde olabileceği hiç aklıma gelmemişti. Her neyse tam buraya kadar ilerledim. Tam şuraya geldiğimde ayı tam şu noktadan iki ayı birden önüme fırladı. Tabii o anda panikle ne yapacağımı da bilemedim. Telefon falan hiçbir şey aklıma gelmiyor. Direkt geri kaçış. Sonrasına baktığımda yani tarlayı gezindik ettik. Babam üst tarafımdaydı. Sanırım ayılar da şu aradan bir yerden hoplamış. Kendilerine giriş çıkış yeri yapmışlar. Şimdi ben gerekli önlemi aldım tarlam için. Yani elektrikli çit var, örgü tel var, dikenli tel var. <coughs> Ayrıca tüfek tarzı dediğimiz gazlı top bir aletimiz var. Onu da kullanıyoruz. Buna rağmen ayılar tarlamda sürekli bir yani haşır neşir olmuşlar. Bunun için yapmam gereken bütün önlemleri almama rağmen yani meyveleri koruyamadım ben bu sene. Bunun için gerekli daha ne önlem alınabilir onu da bilmiyorum.
Ama ya bu tarz genç girişimci olarak böyle bir şeyler yaparken hani ayıdır tabii ki doğanın içinde yaşamaları en büyük hakkı. Ama aynı şekilde tarlada ben böyle önlem almışken ben başka daha ne önlemler alabilirim? Yani bu yüzden destek talep ediyorum yetkililerden. İlk burayı sapladık. Dış tarafta mavi tellerimiz elektrikli çitlerimiz. Örgü tel. Elektrikli çitin altından girmiş. Sonrasında bu teli yaslamış veya tırmanmış bilmiyorum. Artık sürekli onarım bakım yaptık ama işaret olarak şu odunlardan medet ummaya başladık. Hani acaba girdi mi çıktı mı? Yani tarlanın her köşesine bu şekilde odunlar diktik. Artık en son çare olarak kamera sistemi veya uyarı cihazı tarzı bir sistem taktırmayı düşünüyorum. <coughs> En azından tarlaya girmeden tekrardan bir ayıyla karşılaşmamak için. Yani onun dışında o gün şimdi akıllara illaki gelecektir. Bu ayı niye saldırmadı? Ayı çok fazla ahududu yediği için sanırım kafası artık ya döndü ya sarhoş oldu. Ayı da benden korktu. Tabii ben bunu sonrasında yani düşündüm. <coughs> Ama normal zamanda ayıyla denk gelmiş olsak eminim öyle bir tepki yani vermezdi. Yani ya hayatımızın pahasına can kaybına uğrardık ya da fazlasında ne olurdu bilmiyorum. Tarlayı korumak için diğer kullandığım sistem küçük tüple çalışıyor. Hasat dönemi boyunca yaklaşık 7 tane tüp bitirdim. Hadi dedim neyse en azından meyveye geçtim, fideyi koruyalım her türlü yabani hayvandan. Elektrikli çit 12 volt çıkışlı. Yani yabani hayvanları hani öldürür derecede çarpmıyor ama sadece hafif uyarı amaçlı. Yani tarlaya girmemesi amaçlı çarpıyor. Ama bu tabii ki ayıları etki etmedi. Yani diğer kullandığımız araç bu. Ama artık bu da fayda etmiyor. Ben buraya zaten devletin verdiği hibe desteğiyle ekmiştim. Yaklaşık 1000 kök ahududum vardı. 2 yıldır kök çalıştırıyordum. Bu sene ilk defa meyveye yatırdım. Yani o 1000 kök de 1000 kök olarak kalmadı tabii. Haliyle kendini de arttırdı. Yani 2 kere hasat yaptım. Hani deneme amaçlı. Diyelim ki 100 kilo tahmini almışımdır. Yani hemen nereden baksanız belki 100 kilo yakın şu an kaybım var bu sene için. Çünkü ahududu meyvesi evet ilk senesine verir ama kök çalıştırırsak bu 4-5 yıl sonra daha fazla vermeye başlar. Yani bu seneki kaybımı aslında kayıp olarak görmüyorum. Sadece endişem hani bitkilerimi şu an tekrar yaparsam budama yapacağım. Seneye tekrar güzel yetişmesi için. Ayı için başka çözümler bulma derdindeyim. Yani tek çarem o. Hani tekrar aynı şekilde ayıyla karşılaşırsam evet bu sefer kurtuldum. O da sadece çok fazla ahududu meyvesi yediği için yani o da bir hoştu, o da benden korktu o anda bilmiyorum. Ama tabii her zaman bu kadar şanslı olmayabilirim. Ki senelerdir köy çocuğu olarak yetiştim. Hani hep aklımızda bulunur, dağda yaşıyoruz, geziyoruz, ediyoruz, mantar toplamaya gidiyoruz. Hani ayıyla karşılaşırsak ne yapalım, ne edelim. Hep böyle temkinliydim ve o gün anladım ki ben yani istediğiniz kadar plan yapın, ayıyla o an karşı karşıya geldiğinizde mantık tamamıyla devre dışı.
Kapıyı alacak mısın? Sonra mı alalım?
Yok, sonra.